Cennet'i sen mi kaçırttın?
Yanlış. Yanlış duydun annem. Yok. Yok öyle bir şey. Yok. Selim öyle bir şey yok. Yok.
Cennet bana yalan söylemezsin sen. Sana bunları annem mi yaptı?
Evet. Beni annen kaçırdı. Beni annen kaçırdı.
Annem ben çok pişmanım. Seni kaybetmekten ne kadar korktuğumu biliyorsun. Selim ben sadece seni çok seviyorum.
Ne yaptın sen? Sen ne yaptın?
Oğlum lütfen.
Cennet'i öldürecek miydin? Gerçekten bunu yapacak mıydın?
Selim. Oğlum lütfen.
Çek elini. Neden, neden? Neden öldürecektin Cennet'i ya? Neden bu kadar nefret ediyorsun Cennet'ten? Ya Cennet'i öldürebilecek kadar ne yaptı bu kız sana?
Selim, ne oluyor burada?
Cennet'i sen öldürmeye kalktın ya. Delireceğim ya, delireceğim.
Oğlum.
Bana oğlum deme. Çek elini, bana oğlum deme.
Selim, sakinleş biraz.
Sakinleş mi? Ne demek sakinleş? Annem Cennet'i öldürmeye kalktı. Sakinleşeyim mi? Bana bunun cevabını vermek zorundasın. Bana nedenini söyleyeceksin.
Çünkü seni benden alıp götürecekti. Bu kız seni bizden alıp götürecekti. Ben seni kaybedemezdim Selim.
Bu mu sebebi? Ne diyorsun sen ya? Bu mu bütün sebebi? Niye beni sizden koparsın? Sen ne saçmalıyorsun?
Selim çünkü sen aslında... Aslında sen hasta bir kadının oğlusun. Tamam mı? Bunlara olanlara mantıklı bir sebep aramaktan vazgeç. Çünkü senin annen hasta, deli. Tamam mı? Duymak istediğini duydun mu Selim? Aslında sen de biliyorsun. Yıllardır annen seni kaybetme korkusuyla yaşadı. Şimdi sen cennetle yakınlaşınca da ellerinden kayıp gideceğini düşündü. İster hasta de, ister deli de. İnan ya da inanma. Tek sebep bu.
Yürü, daha fazla kalamam burada, yürü.
Nereye? Selim! Selim nereye? Selim! Selim beni bırakma.
Cennet'in yanına bir santim bile yaklaşmayacaksın. Duydun mu beni?
Oğlum nereye oğlum? Oğlum.
Nilgün bırak gitsin.
Oğlum. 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 Oğlum.
Bırak gitsin.
Ben yaşayamam ki. Ben yaşayamam.
Nilgün, iç şunları. Toparlanmana yardımcı olur.
Ben Selim'i istiyorum. Ara. Yalvarırım ara. Konuş. Gelsin eve. Yalvarırım ara. Ben onsuz yaşayamam.
Nilgün. Şu an Selim'in üzerine gidemeyiz. Her şey daha kötü olur. Bak sakinleş biraz, tamam mı? Her şey düzelecek.
Hiçbir şey düzelmeyecek. Ben düzeldim mi Özlem? Hı? Hiçbir şey düzelmeyecek. Bak deniyorum. Olmuyor. Elimde değil. Selim'i kaybettiğim o kazadan sonra ölmek istedim ben. Ama sonra o çocuğu gördüm. Ali. Bana öyle bir baktı ki. Onun bana ihtiyacı vardı. Benim de ona. Ben o bakışları hala görüyorum. Ama maalesef yetemiyorum. O bana hep iyi geldi. Ben ona hep yarım kaldım.
Ya Nilgün saçmalama. Siz ona bir aile verdiniz. Bak Selim eninde sonunda eve gelecektir. Ama biraz olayları sindirmesi lazım. Biraz zamana ihtiyacı var, tamam mı?
Benim böyle bir annem yok artık. Nasıl yapar böyle bir şey ya? Nasıl yapar? Düşündükçe kafayı yiyeceğim. Ben sana bir şey olacak diye korkarken, Arzu Hanım'ı suçlarken, suçlu en yakınımdaymış. Annemmiş ya. Annem. Annem.
Selim.
Ya sana bir şey olsaydı? Ya seni öldürseydi?
Selim bak. Ben buradayım, karşındayım, iyiyim. Çok üzgünüm. Keşke bunların hiçbiri olmasaydı.
Ama oldu. Oldu ve ben bunların hiçbirini değiştiremiyorum. Değiştiremeyeceğim de.
Tamam da bu senin suçun değil.
Cennet bak. Eğer şikayet etmek istersen, yani annemi şikayet etmek istersen ben senin yanındayım, tamam? Kim olursa olsun, annem dahi olsa cezasını çekmek zorunda böyle bir şey.
Sen hep böyleydin. İyi kalpli ve sevgi dolu.
Beni daha önceden tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Hani sen bana demiştin ya, senin masalının kahramanı olmak istiyorum diye. Belki de biz eskiden bir masalın iki kahramanıydık. Ayrı düştük, unuttuk birbirimizi. Sen hep bana diyorsun ya, ben senin yanında kendimi daha rahat, daha mutlu hissediyorum diye. Benim için de öyle. Sanki seni eskiden beri tanıyor gibiyim. Sen benim eksik tarafımı tamamlıyorsun.
Cennet.
Bu masal hiç bitmeyecek. Ben seni asla yalnız bırakmayacağım.
Ben de senden hiçbir zaman ayrılmayacağım. Asla, ne olursa olsun.
Abla, Selim abinin neyi var? Geldiğinden beri hiç konuşmadı.
Ömerciğim sonra konuşsak. Çorbası soğumasın. Al bakalım. Hadi iç çorbanı. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim zaten. Bak bol bol limon da sıktım. Seversin sen.
Bu şekilde sevdiğimi nereden biliyorsun?
Bilmem. Sen söylemiştin herhalde, içsene soğutmadan.
Seni kaçıran kadının annem olduğunu ne zaman anladın ilk? Artık bir şey saklamana gerek yok zaten. Her şeyi açıkça söyle bana.
Size yemeğe geldiğim gün.
Sonra da benden ayrılıp Dubai'ye gitmeye karar verdi. Ne aramızdaki sorun ne Orhan ne Meysa'ydı. Seni benden ayıran kişi annemdi. Sen de haklısın. Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Selim ne olur daha fazla üzme kendini. Geçti bitti. Değiştiremeyiz artık. Hem önemli olan şu an. Bundan sonra ne yapacağımız.
Artık o evde kalmam. Gidip otele yerleşeceğim. Sabah da ilk iş babamla konuşacağım. Hayır, telefonlarımı açmadığına göre yüksek ihtimal o da bu işin içinde.
Çay da var müesseseden.
Sağ ol Ömerciğim. Sen de bizim yüzümüzden bu saate kadar kaldın burada.
Yok be abla, gidip Beste'yi alacağım zaten.
Ha, Beste bu akşam dönüyordu değil mi Gezi'den?
Alırız beraber arabayla şimdi.
Abi sen hiç rahatını bozma. Siz keyfinize bakın burada, ben alır gelirim. Neyse afiyet olsun size.
Sağ ol.
Annem nasıl bu hale geldi hala anlamıyorum.
Hayır, hasta olsam, küçükken bir şey yaşasam, başıma bir şey gelmiş olsa, beni kaybetmekten bu kadar korkup delirmesine sebep olacak bir şey yaşamış olsak anlayacağım. Ama böyle de bir şey olmadı. Neyse, saçmalıyorum.
Ya sen sadece olup biteni anlamaya çalışıyorsun.
Keşke her şeyin mantıklı bir açıklaması olsa.
Belki de vardır.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş geldin Selim abi.
Merhaba Beste.
Daha iyi misin?
Hey işte. Şimdi eşyaları otele bıraktım.
Aç mısın abi?
Yok Ömer, sağ ol, değilim.
Beste bir porsiyon daha istavrit atsana.
Cennet, ben hala çok üzgünüm, yüzüne bakamıyorum ya. Çok mahcubum sana karşı.
Mahcup olması gereken kişi sen değilsin. Senin hiçbir suçun yok sonuçta. Sahilde yürüyelim mi biraz?
Olur.
Ben üstümü alayım. Bak burası sıcacık tatlı bir yer.
Tatlıymış. Güzelmiş. Kimse yok mu?
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi.
Ne içersiniz?
Vallahi abi bir çayını alırız be varsa.
Siz buyurun oturun, geliyor hemen.
Oh, sıcacık iyi geldi. Yalnız sen dikkat et. Şimdi elini falan yakarsın. Sobaya alışkın değilsindir.
Ne demek şimdi bu?
Yani ne bileyim, pek hayatında soba görmüş birine benzemiyorsun.
Öyle mi? Sen beni ne sanıyorsun? Böyle zengin, şımarık, lüks mekanlarda takılan, hayata karışmayan biri miyim sence?
Yani.
Daha dün seni tanıyor gibiyim diyordun. Ne oldu şimdi? Ayrıca ben sobadan çok iyi anlarım.
Ay yok artık Selim.
İnanmıyor musun? Bekle gör o zaman.
Selim ben yardım edeyim mi sana?
Yok, gerek yok. Her şey bende. Tamam, güven bana, merak etme sen.
Ha, bak ne güzel.
Tamam, o kadar çok fazla adına gerek yok bence, yeter.
Yetmez. Yetmez, biraz daha odun lazım yoksa ateş söner. Güzel yaktın.
Harikasın.
Ha, kıymık battı.
Ver bakayım, ver. Acıyor mu böyle?
Çok acıyor ya.
Abartıyorsun, o kadar acıyor olamaz. Kıymık alt tarafı.
Of, çok kötü çizilmiş ya. Abartma hadi. Ver şeyini. Bir şey yok ki. Azıcık çizilmiş. Acıyor ama. Öptüm bak, geçer şimdi.
Hı. Çıktı işte, yok bir şey. İyisin değil mi şimdi? Selim. Selim. Selim ne oldu, iyi misin?
Yine oldu. Yine aynı şey oldu.
Bir şey mi hatırladın?
Bir kız çocuğu vardı bu sefer. O Ali dedi bana. Ben galiba deliriyorum Cennet. Hakikaten annem gibi deliriyorum galiba.
Yok tamam, yok bir şey. Sakin ol.
Nasıl sakin olayım Cennet? Kim bu çocuk? Niye benim kafamın içinde? Ali kim Cennet? Ali kim?
Ben daha önce bunu yapmayı denedim. Hatta gittim bu konuda psikologdan yardım bile aldım. Bana şöyle söyledi. Eğer bunu anlatırsanız çok çok büyük bir travma yaşar. Bu yüzden sabredip beklemekten başka bir yolumuz yok.
Kafam allak bullak Cennet. Ya ne oluyor bana?
Selim tamam. Bir şey. Selim. Tamam. Sakin ol. Birlikte atlatacağız bunu. Ben seni hiç bırakmayacağım. Selim.
Ne olur susma böyle. Aklında ne varsa anlat.
Ne anlatayım bilmiyorum ki. Gördüğüm her şey çok gerçek. Sanki hepsi bana ait bir yana. Çocuk. Ali sanki benim çocukluğum gibi. Sanki iki tane ben varmışım. Birini çok derinlere gömmüşüm. O da oradan. O oradan çıkmaya çalışıyor gibi. Ne yapacağım gerçekten bilmiyorum.
Bırak. Her şeyi oluruna bırak. Buraya bırak. Kalbinin derinliklerinde ne varsa bırak çıksın ortaya. Karşılaşacağın şeylerden korkma. Daha fazla kaçma kendinden.
Kimim ben? Ali kim?
Ali sensin. Sen benim Ali'msin. Korkma. Bak, buldum seni. Yanındayım. Buradayım. Selim telefonu çalıyor.
Efendim Melisa. Ne? Tamam, tamam geliyorum hemen. Tamam, tamam.
Ne olmuş?
Rıza amcaya ulaşamıyorlarmış dün akşamdan beri.
Ne?